Herkese merhabalar. Ben Doktor Celal Raufi, kadın hastalıkları ve doğum uzmanı, jinekoloji, onkoloji yandal uzmanıyım. Bugünkü konumuz pelvik ağrı veya diğer ismiyle kasık ağrısı. Ee, biliyoruz kadınlarda farklı zamanlarda farklı nedenlerden dolayı kasık ağrısı gelişmekte oluyor çoğu kadınlarda. Ee, bunların bir kısmı adet zamanlarda olmuş oluyor ama büyük bir kısmı da e, adetten bağımsız olarak kasık ağrılar gelişmiş olabiliyor. Bazılarda aniden başlayan bir kasık ağrısı oluyor. Akut kasın ağrısı diyoruz, kasık ağrısı diyoruz. Ama bazı kadınlarda e, tekrarlayan veya uzun süre devam eden kasık ağrıları e, olabiliyor. E, bunların farklı farklı nedenleri var ve tedavisi de tabii nedenine göre değişiyor. E, en önemli kasık ağrılarından birisi adet sırasında olan kasık ağrısı veya dismenore dediğimiz veya adet sancısı. E, bunlar genelde genç yaşlardan başlıyor. Adet zamanları, adetten birkaç gün önce belki ve adet zamanlarında ilk günlerinde kasık ağrısı oluyor. Bunların çoğunda bir neden yok. Sadece o adet zamanlarında rahim dokusu hassas olduğu için e, orada bir özel değişiklikler olmuş oluyor ve ondan dolayı ağrılı adet aslında olmuş oluyor. E, bu hastalarda tabii ki önce bir ultrasonda bakmamız lazım, muayene etmemiz lazım. Ultrasonda bir özel bir neden yoksa o zaman bu hastalarda işte ağrıları azaltmak için verdiğimiz, kullandığımız ilaçlar var, yöntemler var. Bu hastalarda e, bazı zamanlar bazı eksiklikler oluyor. Mesela magnezyum eksikliği veya başka şeyler. Onlara bir bakıp kontrol ettiriyoruz. Bu eksiklikleri giderdiğimizde ağrılar çok azalmış oluyor. Çok sorun yaşatmıyor. Ama bazı hastalarımızda e, bir neden bulamıyoruz. Bu hastalarda rahim dokusunda bir hassasiyet olması nedeniyle işte e, ağrı daha fazla olmuş oluyor. Bunlara da biz adet döneminde verdiğimiz ilaçlarla ağrıyı kontrol altına e, almış oluyoruz ve hastanın e, yaşam düzeyi veya çalışma düzeninin bozmamış oluyoruz. Adet ağrısının dışında e, farklı kasık ağrıları veya pelvik ağrılar var. Bunlardan da en önemlisi e, pelvik inflamatuar hastalıkları dediğimiz e, bir hastalıktır. Bu hastalık nedir? Bu hastalık e, tüplerde veya yumurtalıklarda veya çevresinde oluşan iltihaplardan dolayı kasık ağrısı oluşuyor.
Bu hastalarda ateş çıkabilir, hatta bulantılar olabilir. Ee, bazı zamanlar karında, tüm karında ağrı hissedebilir. Bu hastalarda da yine muayene sırasında ve yapılan ultrason ve gerekirse ileri tetkik veya M R I sırasında e, bu hastamızdaki tanıyı koyuyoruz ve ona göre tedavi ediyoruz. Bundaki bu iltihaplar bazı zamanlar uzun süre devam ettiği zaman apse haline gelmiş oluyor. Tüplerde veya yumurtalıkların çevresinde veya rahimin çevresinde apseler oluşmuş oluyor. Tubo-ovarian apse diyoruz bunlara. Apse haline geldiyse o zaman hem ilaç tedavisi verilecek ve hem bu apseleri ameliyatla, genelde kapalı ameliyatla bu apseleri boşaltmamız lazım. Ve illa bu ağrılar ya hiç kontrol altına girmez veya yine de nükseder. Ama apse değil ise, sadece normal bir enfeksiyon ise genelde ilaç tedavisiyle bunları kontrol altına sokmuş oluyoruz. Kasık ağrısına sebep olan başka bir nedenlerden birisi de e, idrar yolu enfeksiyonudur. E, idrarda enfeksiyon olduğu zaman kasık ağrısının dışında idrarda yanma olabiliyor, sık sık idrara çıkma olabiliyor veya e, idrar kaçırma bile olabiliyor. Bu hastalarımızda e, idrar tahlili ve idrar kültürüyle tanıyı koymuş oluyoruz ve o kültür sonucuna göre de zaten hangi antibiyotik etkili olduğu belli oluyor ve ona göre biz tedavimizi vermiş oluyoruz ve bu sorun da aradan kalkmış oluyor. Bazı zamanlar e, haznedeki enfeksiyonlar da özellikle rahim ağzını etki, etkilediyse o da kasık ağrısı yapar veya idrarda da yanma yapar. Dolayısıyla kasık ağrısı varsa ve hazneden akıntı varsa demek o vajinal bölgede enfeksiyon var ve bunun da yine tedavisi e, duruma göre yapılır ve ondan sonra kasık ağrısı aradan kalkmış olur. E, kasık ağrısının e, diğer sebeplerinden birisi kasıkta olan kitlelerdir. Bunlar ne olabilir? Yumurtalıklarda kitle olabilir. Bu kitleler iyi huylu kitleler, kist dediğimiz şeyler olabilir. Veya yumurtalığın başka kitleleri olabilir. Veya uğur dediğimiz rahimde oluşan fibromlar veya miyomlar, bunlar da kasık ağrısı yapabilir. Bunların da yine biz yaptığımız ultrasonda bunları görüyoruz. Ee, miyom varsa boyutuna göre, durumuna göre ameliyatla alınabilir veya küçük ise ona göre konuşulur. Miyomun yerine göre yine ameliyat tipi değişiyor. Rahimin içerisine doğru mu? Rahimin tam o iç duvarına yakın mı, içinde mi veya dışarıya doğru kabarmış? Ona göre ameliyat tipi ve tedavi tipi değişiyor ve miyomları da biz tedavi etmekle kasık ağrı genelde aradan kalkmış oluyor. Miyomlar bazı zamanlar çok büyük bir çaplara ulaşmış oluyor.
Birkaç gün önce bir hastama yaptığım ameliyatta yaklaşık yirmi beş santim çapında bir kocaman miyom ameliyatı yaptık. İşte bunlar genelde o kadar karnı şişiriyor ki, e, e, o hasta kendisinin şişman olmuş veya kilo almış veya göbek çıkmış. Hatta bazılar bir sert doku eline dokunduğunu hissediyorlar. Karnında bir sertlik var biz, e, ve bu sertlik bana rahatsızlık veriyor diyorlar. Bunlar genelde miyomlarda olabiliyor. Yine yumurtalık kistleri de öyle. Büyüyüp çok büyük hale gelebiliyorlar. Bunlar da yine ameliyatla genelde yumurtalık kistlerin çok büyük hale gelmediği sürece, yirmi yirmi beş santime ulaşmadığı sürece kapalı ameliyatla alıyoruz. Hasta için çok konforlu oluyor ve dolayısıyla hastanın kasık ağrısı da aradan kalkmış oluyor. Başka bir kasık ağrısına sebep olan durum e, yumurtalıkta olan torsiyondur. Yani yumurtalık kendi aksanına dönmüş oluyor. Bu da çoğu zamanlar yumurtalıklarda olan küçük kistler, altı yedi santim, yedi sekiz santimlik kistler yumurtalığı kendi aksanına döndürmüş oluyor. Bu zaman ne oluyor? Yumurtalığın kan akımı bozulmuş oluyor. Kan akımı bozulduğu zaman e, oksijen yumurtalı, yumurtaya gitmediği için yumurtalıklarda oksijen azlığı nedeniyle e, hipoksi dediğimiz bir durum gelişmiş oluyor. Hipoksi olduğu zaman, oksijen az gittiği zaman o organ e, toksik maddeler oluşmuş oluyor içerisinde ve bu da ağrıya sebep olmuş oluyor. Bu hastalarda işte bu torsiyon varsa, yumurtalık kendi aksına döndüyse acil ameliyat gerekiyor bu hastalarda. Çünkü birkaç saat içerisinde biz yumurtalığı eski haline getirmezsek, o kapandığı damarı açmazsak yeniden o yumurtalık tamamen çürümüş oluyor. Nekroz diyoruz, artık o yumurtalık kaybolmuş oluyor. O yumurtalığı artık almak zorunda kalıyoruz. Zaten alınmazsa çürümüş bir doku alınmazsa iltihap kapar, hayatı tehlike oluşur. Ee, işte bu e, ani başlayan ağrılar da özellikle kadınlarda ani başlayan ağrılarda nedenine bakmak lazım. Özellikle yumurtalıkta bir kist varsa acaba bu kist yumurtalığın kendi aksanına dönmesine ve torsiyona sebep olmuş mu, olmamış mı? Ona göre bazı zamanlar acil bir ameliyat gerektirir o yumurtalığı kurtarmak için. Ee, başka kas, kasık ağrısına sebep olan nedenlerden de birisi özellikle sağ tarafta oluştuysa e, apandisit olabilir. Apandisin iltihaplanması e, o da yine apandiste şişkinlik yapar ve bu da kasık ağrısına sebep olur. Bu hastalarda tabii şimdi ağrının dışında bulantılar da olabilir, kusmalar olabilir, iştahsızlık olabilir. Ayrı bir şey ama sadece ona bağlı olarak sadece bulantı yoksa, kusma yoksa apandisit yok diyemeyiz. Bazı kişilerde olmayabilir. Hafif bir ağrılarla devam edebilir. Veya tam ters başka hastalıklarda da, yumurtalık torsiyonunda da, yumurtalık kistlerinde de veya e, hatta e, bu İltihaplı hastalıklarda, pelvik inflamatuar hastalık dediğimiz hastalıklarda da bulantı, kusma olabilir ve iştahsızlık olabilir. Dolayısıyla bunların da ayırt edilmesi için işte ultrason yapılacak, kan tahlili var, o yapılacak ve gerekirse tomografi çekilecek. Apandisit var mı yok mu ona göre tedavi edilecek. Ee, farklı farklı başka sebepler daha var kasık ağrısı için ama en önemli kasık ağrı sebeplerinden bunlardır. Ee, tabii ki her kasık ağrısı önemlidir. Bazı zamanlar e, şimdi burada anlatmadığım başka sıkıntılar da olabiliyor. Bağırsaklarda sıkıntılar olabiliyor. Divertikülitler dediğimiz veya başka hastalıklar olabiliyor. Ee, özet olarak kasık ağrısı olduğu zaman e, illa muayene edilmesi gerekiyor. Hasta bir doktora, genelde kadın ise çoğu zamanlar bu kasık ağrıları e, yumurtalıklardaki kistlerden veya iltihaplardan veya miyomdan kaynaklandığı için ilk başta bir kadın doğum uzmanına görüşmeler gerekir. Ee, kız olursa bile yumurtalıklarda kist oluşabiliyor o ve torsiyon oluşabiliyor. O yüzden özellikle genç hastalarda yumurtalığı kaybetmeme amacıyla e, özellikle şiddetli kasık ağrısı varsa e, kısa sürede bir kadın doğum uzmanı veya jinekoloji uzmanı veya jinekoloji onkoloji uzmanı muayene etmesi lazım. Ultrasonla bakması lazım. Gerekli tahliller yapması lazım. Önemli bir şey varsa ona göre tedavisini yapacak. Önemli bir şey yoksa da yine de hastaya anlatmış oluyor, takip etmiş oluyor. Dolayısıyla kasık ağrısı önemli bir sağlık sorunudur ve fazla görüyoruz ve düzgün tedavi edilmesi gereken bir hastalıktır. Herkese sağlıklı günler dilerim.